Merhaba arkadaşlar, oyun fanlarından ben Resul. Bugün sizlerle Minecraft kurulumunu öğreneceğiz arkadaşlar. Yani evet, direkt kuruluma geçelim. Google'ı açalım arkadaşlar. Buraya Minecraft 110 MB yazın. İndir yazın. Ve ilk baştaki özgür görgülüğe tıklayın. Şimdi burada indir tuşuna basacaksınız ve böyle bir şey açılacak. Bir daha yani olması.
Bunun gibi kârlar elde edene kadar tek.
Evet arkadaşlar, 5 saniye bekledikten sonra geleceksiniz ve download'a basacaksınız, indireceksiniz. İndiğinde bende vardı, o yüzden indirmedim. İndiğinde şöyle gelecek. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra Shaders Mod kurulumunu öğreteceğim. O yüzden silin. Sonra Minecraft'a tıklayacaksınız. Buraya şu dosya şifresi lütfen elle yazınızı şöyle kopyalayın. Elle. İsterseniz elle de yazabilirsiniz. Kopyaladıktan sonra yapıştırın buraya ve tamam deyin. Böyle şey verir. Evet. Next. Artık Google'da işimiz kalmadı. Google'ı kapatalım. Bunu da kapatalım. Next. Next. Install diyelim. Ve inecektir. Launch Minecraft, Minecraft açılsın diye finish diyelim. Size versiyonlarını da göstereyim. Evet, Minecraft öyle bir şey çıkacak. %100 olduktan sonra Buraya ben skin adımı yazacağım arkadaşlar. Ama skin yapmak için new profile gireceksiniz ve buraya skin adınızı yazacaksınız. Hem onu da göstermiş olurum. Ve buradan hangi versiyonda yapacağınızı diyeceksiniz. Sonra buraya gelip ona tıklayacaksınız skin adınıza. Sonra yine logodan skin adınızı yazacaksınız ve play diyeceksiniz, olur. İşte versiyon dediği bu. Bir dakika arkadaşlar, mouse gitti. Evet, burada versiyonlar seçebilirsiniz direkt. Play diyebilirsiniz. Ben videoya direkt play diyeyim de Minecraft'ım hazır olsun. Evet, biraz bilgisayarınız yavaşsa biraz uzun sürebilir. Ha, ben de bu arada oyunlardan şunu şuraya atayım. Arkadaşlar oyunlarımı görmüş olursunuz. Bunların hepsinin serisine başlayacağız arkadaşlar. Yani şu an GTA 4'teyiz. GTA 4'ün videolarını çekiyorum. Daha birinci bölüm videosunu çektim arkadaşlar. Yani bugün de tarih 25.07.2014 arkadaşlar. Yani 25 Temmuz. Evet. 25 Temmuz. Ayın 30'unda arkadaşlar daha güzel güzel videolar gelecek. Benim doğum günüm olduğu için, heyecanlı olduğum için daha güzel videolar çekeceğiz. Evet, bu oldu. Arkadaşlar ben bu olana kadar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun açıldı ve ben müziğin sesini kısayım biraz. Evet şöyle. Arkadaşlar Language'yi ben Türkçe yapayım bir. Bir saniye. Oyununuz kasarsa video ayarlarını gerçekten hızlı yapın. Yumuşak ışıklandırma en az. Parlaklığı ben de full yapayım. Görüş mesafesini 2 veya 4 yapın arkadaşlar. Ben 16 yapacağım. Bulutları kapatın. Sarsılamayı kapatın. Parçacıkları en aza alın. Ve bu kadar arkadaşlar. Oyununuz kasarsa bunları yapın. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.